Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Selam YouTube, selam YouTube.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm. Biz en son unutulmuşu oynadık.
Bugün
Sonda ölmem ve kütüphaneciyi açtık.
evet arkadaşlar, Anormal İnci diye video atmıştım. Unutulmuş diye bir yere oynadık.
Anormal yazmış ama paranormal aslında.
Evet arkadaşlar, orada sesimiz gelmemiş. Bugün sesimiz geliyor yani inşallah.
Evet.
Evet, bugün yanımda Aras denilen bir şey var. Arkadaşım var. Evet bakalım ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Hadi bakalım. Şimdi son dövmemi oynayacağız. Döveceğiz herkese.
Keltoş adam gelecek kesin.
Keltoş adam diye bir varlık var. Bir dakika.
Arkadaşlar keltoş adam bakıyor. Sonra gidiyor.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu telefonun yakından konuşmuyor. Sesi gelmeyecek. Sonra diyecek benim ses.
Arkadaşlar burada keltoş adam geliyor.
Bu arada sesimizi karıştırmayın. Benim sesim böyle kalın biraz. Sen de konuş.
Aa! Benimki böyle değil, böyle. Tamam.
Böyle tamam.
Tamam.
Benimki biraz daha kalın.
Çünkü sen kalın konuşuyorsun normalde. Hi hi ha ha hi ho ha ha.
What? Uy.
Canavar
Keltoş adam geldi sandım.
keltoş adam gelecek.
Şimdi.
Şimdi şimdi şimdi. Kız arabayı.
Kızlar elleri kaldırsın. Kızlar elleri kaldırsın.
Öyle. Dur bir saniye.
Oha.
Ne oldu?
Alkol geldi.
Uy, kim alkol içiyor? Ben değil.
Kesin, kesin canavar gitmiş marketten demiş ki abi bir tane alkol versene. Abi sana bedava bedava diye vermiş adam da. Yazık adama ya. Uy.
Uuu, yerde yatan adamın pantolonu mu?
O kimin acaba? Pantolon kimin? Bu arada video 6 dakika çünkü neden olmasın.
Video 6 dakika değil.
Video.
Bir tur daha gideriz.
Ha, kütüphaneciye gireriz sonra.
Evet. Arkadaşlar geçenki videoda unutulmuş da.
O zaman video 12 dakika oluyor.
Arkadaşlar geçenlerde unutulmuş da oynuyorduk ya.
Yürüyen adam.
Evet, gölge böyle.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Çok korkmuştuk.
Yürüyen adam var orada.
Arkadaşlar ilk
Orada sesimiz gelmemişti ama bayağı korkmuştuk. Neyse.
arkadaşlar buradan oraya koşturmuştuk. 5 tur atmıştık.
Tamam. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben arkadan izleyeceğim. Oğlum sığmıyor. Çok yakın.
Aa şey geldi. Yerde yatan adam. Arkadaşlar bakın. Yerde adam var.
Uy, yerde.
Arkadaşlar ayaklarına bakın. Neyse.
Yok.
Şimdi insan diyoruz buradan. Bakın yerde adam var.
Çok güçlü.
Ne oluyor lan arkadan? Arkada sandalye ile aşk yaşadı.
Kim?
Sen.
Oo, çok ayıp şey. <laughs> Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir ama keltoş adamdan korkarım.
Keltoş bunun kafasına vuruyormuş arkadaşlar.
Gel biraz yaslan buraya, yaslan buraya. Ben göreceğim. Arkadaşlar sesim geliyordur inşallah.
Ben anime. Arkadaşlar bu animeymiş.
Kim?
Sen.
Oğlum
Öyle dedi. Geçen dedi ki ben anime <laughs> böyle yapıyorum.
ben anime mi?
Evet ben anime diyordum.
Ben anime diye bir şey.
<clears throat> Oha kapı açıldı, ne diyor oğlum?
Kapı mı? Benim ninem yani.
Evet seni bunun ninenin adı kapı mı?
Kapı evet.
Evet.
Arkadaşlar keltoş adamdan başka hiç canavar gelmedi.
Bunun burada sesi gelmiyor kesin.
Ha tam.
Adama diyorum sesi gelsin gel biraz telefona yaklaş diyorum. Adam tam tersine uzaklaşıyor böyle. Bak sanki top gerideymiş gibi sağda böyle gidiyor. Yaklaştırıyorum gidiyor, bir dakika. Şimdi bunu fark etmezseydim linç gelecekti. Bakın kuru kafa yer değiştirdi.
Onlar da bu rap'i bilmiyor bence. Şüpheli.
<laughs> Bu oyunu oynayan kaç kişi var ya?
Keltoş adam. Ay keltoş adam gelmesin.
Gelsin. Bu arada nesne yer değiştirdi.
Süt kutusu mu?
Yok ayran kutusu bu. Süt kutusu.
Oha! Keltoş adam!
Hey dostum bağırma lütfen.
Tamam ben.
Arkadaşlar. Uy. Bu arada.
Tatlı nesne. Keşke oyunda tatlı nesne geldi diye bir şey olsaydı. Çünkü tatlı nesneler var.
Oğlum saçmalama ya.
Yalan mı?
Doğru ama saçmalama. Oo, ne diyor?
Biraz açıldım ben.
Oha oradan nasıl görüyorsun oğlum?
Görüyorum ben.
250 kilometre öteden bakıyor şu an.
Ama sesim geliyordur inşallah.
İnşallah.
Bu arada hiçbiri ikimizin de sesi gelmiyordur belki.
Geliyordur ya. Arkadaşlar şu an bu videoyu tekrar izleyeceğiz. Ve sesimiz gelmiyorsa telefonu atacağız. Brawl Stars'taki El Primo gibi El Primo diye atlayacağız üstüne. Paramparçacık olacak telefon.
Paramparçacık. Kızlara bayılıyorum. Sonra da kel adamı seviyorum.
Ne diyor oğlum? Kızlara bayılıyorum diyor.
Hayır.
Miray diyor ki Keltoş adam geldi.
<laughs>
Keltoş adam ben.
Bu arada keltoş adam geldi.
Gerçekten.
Ay kandırdım. Güzel yarim neydi oğlum o?
Arkadaşlar şu an elimde çilek var.
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop.
Ne oldu? Kel adam mı geldi?
Yok sen geldin kanka.
Ben oradan.
Top geldi.
Ne? Top mu geldi?
Evet. Hem de iki tane.
Ayıp şeyler diyor ama lütfen deme.
Top dedim oğlum ne? Ne ayıpı?
Ama top yani tamam.
O, hayır o anlamda değil.
92 mi?
O anlamda değil.
Bir tane bulamamışız. O neydi?
Oğlum bak o anlamda değil. Top bak iki tane top o anlamda değil ama. Anlarsın ya o anlamda değil normal top.
Ha ya şey insan organlarından değil.
Ha evet normal top. Evet evet.
Ya gülme. Şu.
Şimdi bunu oynayacağız.
Bu çok korkunç.
Aynen. Burada adam atlıyor böyle. Bak Ronaldo toplar gibi böyle atlıyor.
Evet. El Primo gibi.
Evet.
Kadar fazla El Primo.
Bu arada yakında Brawl Stars videosu gelecek. 70 karakter oldum ben. 70. Evet. Globert'i kutudan çıkardırdım.
Arkadaşlar biz hesap çalmıyoruz.
Evet kesinlikle hesap çalmıyoruz. 70 karakter olan hesap kesinlikle benim. Benim kesinlikle 9-16 tane hesabım yok arkadaşlar. Bir tane var. O da benim şüpheli.
Ece oyunda.
<laughs> Kesinlikle benim adım Yusuf. O hesabımın adı neden Ece Oyunda biliyor musun? Yaklaş yaklaş. Hesap çalıyorum.
Ya ne alaka oğlum? İnsan
<laughs> Bu ben bir şeye dönüşüyorum ya. Tövbe estağfurullah.
Lamaya.
Lamaya dönüşüyoruz. Çene Tuğ'daki lama hem de.
Ne?
Çene Çaycan'daki lama hem de.
He. Ah, sana ha.
Oha Türk markası var arkadaşlar.
Fairy.
Lan <laughs> Fairy kayboldu.
Lan nereye kayboldu? İyi ki bakmışız lan.
<laughs> Arkadaşlar bakın Fairy gelecek. Fairy.
Bak şimdi gelin arkadaşlar Fairy'ye gidiyoruz. Fairy'ye gidiyoruz. Siz şu an görmüyorsunuz ama arkadaşlar aynısı. Gel bak vallahi aynısı lan.
Vallahi da aynısı arkadaşlar.
Tamam biz şu an Fairy'nin yanındayız, gidiyoruz.
Fairy'yi görüyoruz. Bakın sesi geliyor mu bir dakika.
Geliyordur. Fairy'i yere vurdum. Yani inanmazsınız, inanmayın lan. Ama inanıyordur. Benim canlarım inanıyordur.
Oh, elimi kırdım. Arkadaşlar bana abone olmaz mısınız?
Arkadaşlar bunun da kanalı var.
Usilix.
Evet, Usilix diye. Gidin aratın. Kanalı çok güzel. 55 abonesi var.
Hayır, Aras İlhan yazın. İlk başa çıkan Usilix gibi yazıyı abone olun.
Aras İlhan, evet. Evet. Arkadaşlar Aras İlhan yazın. İlk başta çıkan kanalı görürseniz Usilix yazacak. S böyle ters yatmış. İşte onu görürseniz.
Ters yaptım.
Evet, onu işte açın kanalı. Hadi bakalım. Oo, cihaz açıldı.
Man, mikrodalga açıldı.
Evet, mikrodalga açıldı.
Arkadaşlar şu an çok hiç korkmuyoruz.
Evet.
Neyden korkacağız ki?
O sırada El Primo gibi atlayan adam.
O sırada biz alanı avradımız.
Ne diyor oğlum? Bu videoyu yayınlayacağıma şok oluyorum.
Koş lan.
O kadar küfürlü ki. Şaka şaka.
Hiç küfür etmedik ki.
Evet.
Anasını avradın dedi.
Süper. O, ne diyor oğlum?
Anasını avradın dedi.
Neyse arkadaş.
Arkadaşlar anne yani. Anneye küfür edilmez.
Avradını dedi arkadaşlar. Oo, canavar geldi dostum.
Man, o canavar mı?
Bak, insan şekilli.
Canavar geldi man. Arkadaşlar canavar geldi man. Canavar geldi man.
Man. Canavar geldi man.
Canavar geldi man.
Canavar geldi man.
Man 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 man. Man man man. Usta man man usta.
Usta ne oğlum?
<laughs> Usta.
Man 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 usta diyorum. <laughs> Usta ne oğlum?
Bunlar daha zor deviriyor.
Uy, ne? Ekstra nesne mi? Bir dakika.
Şey, değil.
Hayır, yanlış yapmamalıyım. Ha, tamam, yanlış yapmadım.
Biz niye burada oturuyoruz?
Aa, ışıklar açılır kapanır kırmızı mavi ne bileyim şarkının devamını abi.
Baba baba bebeğim bebeğim.
Oğlum bir dakika, ışıklar açılır kapanır kırmızı mavi ne bileyim abi şarkının devamını.
Bunu yesene. Tamam.
Lan! <laughs> Gölge var kanka.
Ne?
Gel.
Hangi gölge?
Gel. Bak. Bak gölge. Gölge var.
Oha. Tamam.
Şeytanın gölgesi. Bak.
Gerçekten.
Evet. Bir dakika.
Gelmiş miydi hiç?
Bak. Gitsin. Bak.
Aa.
Gölge geldi. Şunu ağzımdan atayım ya.
Tamam.
Puh.
Geleceğim.
Şimdi videomuz 12 dakika 4 dakika. Oha, 12 dakikayı geçmiş lan.
Nasıl?
Evet. 12 dakikayı geçmiş. Oyunda 4 dakika olmuş. Bak 12 dakika.
Arkadaşlar boş ver.
Boş ver ki. Oo, dolap açıldı. Bir dakika. Baksana.
Hı?
Dolap açıldı.
Oh man, dolap açıldı be.
Men demeyi kes. Men.
Bebeğim.
Men demeyi kes men.
Ben. <laughs>
Men. Süpermen. Bu arada bir şey diyeyim mi? Sen yalan söylüyorsun. Hani asansör açıldı, canavar baktı dedi ya. Asansör açılıyor ama canavar bakmıyor. Aynısı bana da oldu. Ben de asansör açıldı, canavar bakmadı.
Evet.
Yalan söylüyorsun. Canavar baktı dedin.
Zaten bakmadı. Evet baktı dedim.
Canavar baktı dedin.
Hayır. Kapı açılınca anlık şey oldu sandım.
Ha. Tamam.
Canavar geldi sandım. Ben o an sana öyle dedim, bilmiyordum.
Aa, çekmece açıldı lan. Ben de tam çekmecenin yanındaydım. Şüpheli.
Kesinlikle kafede değiliz.
Evet.
Kesinlikle bir şeyleri vermiyoruz.
Kesinlikle dışarıda değiliz ve kesinlikle soda şişeklerini
Şişek, şişek
<laughs> şişelerini kesinlikle delmiyoruz arkadaşlar.
şey olur ya böyle paket olur.
ASMR bak.
Uy. Bekle bekle.
Ama
Ben. Oh, oğlum.
<laughs> bir dakika, ne oldu?
Ne oldu ben?
Tamam. Devam ediyoruz gençler.
Ben hayalet gelsin.
Evet, dışarı. Oğlum o neydi? Hey dostum, bu çok korkunçtu. Gerçekten. Böyle El Primo gibi atladı. Böyle atladı. Gördün mü? Aa, ne diyor? Kapı, dolap aç. Kapı mı dolap mı? Dolap herhalde.
Dolap kapı.
Videom. Aha. Lan oyun bitti. 90 puan verdi kanka.
Mavi ekran değil.
O 2000 oldu. Neyse arkadaşlar.
Bizim hedefimiz 6000 olmak.
Evet arkadaşlar.
Tur daha gerek. Bir tur.
Bir dakika. Hayır hayır. Bu kadar olsun. Çok uzun oldu bak.
Yok yok. Bir tur daha.
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Yanımda Aras vardı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bay bay.
Ay nasıl atladım?
Lan kapatamadım videoyu. Neyse bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.